Efendime vermek için yirmi yedimden gün aldım, yirmi yetimden gül. Bir bilseniz efendim, için için ateşe verdim kendimi. Ah beni hangi vadiler istedi de gitmedim. Kıskandım da ne oldu hayattan kendimi. Ah efendim sorar durur can, nasıl bir sondur bu? Kaçtıkça yakınlaşan, kaçtıkça yakınlaşan. Derdimi anlattım efendim, derdimi anlattım, sözü yormadan. Oturup dua ettim, yalvardım. Akıl git başımdan.